Necati, hadi bakalım. Ona kadar say ve dal Şener Bey'ine.
Ben böyle bir şey yapamam Zümrüt Hanım. Yani elimi Şener Bey'in kanına bulayamam.
Hele bir buna zaten o şeyi alırım, gözüne sokarım ha.
Necati, bu bir emirdir. Zaten pazardan geldim, elim kolum tutmuyor. Sen döveceksin bu suçluyu. Hadi.
Zümrüt Hanım lütfen benden böyle bir şey istemeyin. Yani hem kardeşi kardeşe kırdırmak çok günahtır.
Ay Şener Bey nereden senin kardeşin oluyormuş?
Şimdi Zümrüt Hanım, öz kardeş olmasak bile yıllardır görevden göreve, plandan plana beraber atılıyoruz yani. Aramızda duygusal bir bağ oluşuyor, ayıptır söylemesi. Ben bu bağa ihanet edemem. Edemem.
Bravo, bravo Necati.
Sizi çok seviyorum Şener Bey.
Ben de seni seviyorum koçum.
Şey, ben hemen ambulans çağırayım mı Zümrüt Hanım?
Çağır. Ama bu sefer iki kişilik ambulans göndersinler.
Baş üstüne.
Ee, bir şey sorabilir miyim Zümrüt Hanım? Acaba neden iki kişilik ambulans istediniz?
Eh, elimdeymişken Şener abinle birlikte seni de döveceğim de Necati.
Ne? Yapmayın ya.
İstersen...
Yapacağım, yapacağım vallahi.
Aşkım aşkım, istersen yorgunsun ya, pazardan geldin, elin ayağın tutmuyor. Bir tek Necati'yi de kalksın gitsin aradan.
Ay siz hiç merak etmeyin. Tek başıma dövmeyeceğim sizi. Yardım isteyeceğim.
Yardım mı?
Hatice Sultan!
Hatice Sultan mı?
Hatice Sultan mı?
Hatice Sultan!
Hatice Sultan mı?
Buyurun, buyurun Zümrüt Hanım, beni mi çağırdınız?
Hatice Sultan. Dört numaralı oklavayı kap gel hemen.
Dört numaralı oklava hangisi oluyor?
Hani var ya, bunun bir büyüğü oluyor.
Ha, kafa kireni diyordunuz. Ben ona kafa kiren diyorum. Daha büyük olduğu için. Hemen geliyorum. Siz istira durun, geliyorum.
Hadi Hatice Sultan. Hadi bakalım. Bismillah.
Bir dakika!
Yalnız amma dayak yedik değil mi Şener Bey?
İstedikleri kadar dövsünler. Akşamki planımız tıkır tıkır işleyecek kardeşim. Bizim kötü yemeklerimizi görünce basacaklar mühürü, ondan sonra ver elini Bodrum Löşener. <laughs>
Ama hala bir plan eksiğimiz var Şener Bey. Hani Layla Hanımların Anadolu yakasına taşınmamaları için ek bir plan yapacaktık ya.
Sen hiç merak etme koçum. Ben o konuyu hallettim bile.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet, hallettim. Sen burada yokken ben o işi götürdüm bile.
Şener Bey aşk olsun yani. Kendi başınıza plan yapıyorsunuz, bir haber vermiyorsunuz.
Kusura bakma çocuğum, çok spontan gelişti yani, birdenbire oluverdi.
Neyse, ben sizin için o kadar oklavaların önüne atıyorum kendimi ama.
Şener, ben yokken geldi mi ev sahibi kadın?
Yo, gelmedi aşkım aşkım.
Allah Allah, nerede kaldı bu kadın? Bugün muhakkak uğrayacaktı. Dur ben şu emlakçıyı bir arayayım da.
Yok yok yok. Aramana gerek yok. Kendisi zaten telefon etti.
Aa, etti mi? Ne dedi?
E, gelemeyeceğini söyledi.
E peki ne zaman gelecekmiş?
Hiç gelmeyecekmiş. Evi kiraya vermekten vazgeçmiş. Almanya'dan oğlu geliyormuş, o tutacakmış evi.
Aa, olur mu canım hiç öyle şey? Yani biz emlakçıyla konuştuk, hiç böyle bir şeyden bahsetmedi. Dalga mı geçiyor bunlar bizle?
Vallahi dalga geçiyorlar ya. Koca koca insanlarla oturmuş emlakçılar dalga geçiyorlar. Ben diyorum ki bizim karşı apartmanda dördüncü kat boş ya. Layla'yı, onları yani karı koca olacaklar ya, Allah belasını, Allah korusun. Onlara tutalım orayı.
Ay olmaz öyle şey. Biz o evi beğendik. Hem emlakçı da bize söz verdi. Ben gidip şunların bir ağzının payını vereyim de görsünler.
Dur aşkım aşkım. Allah, emlakçıyı ararsa yandık. Aşkım aşkım dur, dur arama, arama.
Arayacağım, arayacağım. O gencecik insanların duygularıyla oynamak ne demekmiş ben göstereceğim onlara.
Şimdi ah kafama kafama oklavayı yiyince hatırladım. E, hatırladım şimdi kadının bana ne dediğini.
N- ne dedi peki?
Dedi ki bugün işim çıktı dedi, gelemeyeceğim dedi, akşama geleceğim dedi.
A, bu akşam mı yani?
Evet evet Zümrüt Hanım merak etmesin dedi. Bugün dedi çok meşgulüm dedi gündüz olarak dedi. Akşam geleceğim dedi. Ben de tamam dedim. Peki dedim.
E iyi, daha iyi olmuş. Bak akşama belediye başkanı falan da geliyor. Hiç değilse kadının üstünde daha iyi bir intiba bırakmış oluruz. İyi oldu.
Doğru. Onlar da gelecekler değil mi?
E tabii ya, hadi. Hadi sallanmayalım da iyice bir hazırlanalım bu akşam. Hadi.
Son durum nedir Şener Bey?
Acilen bir plan daha yapmamız gerekiyor Necati.
Yaparız efendim. Konu nedir?
Ee, konu şöyle bir şey. Acilen bir kadın bulmamız gerekiyor ki hani bu e, Laylaların ev sahibi diye Zümrüt Hanım'a yutturalım o kadını. Anlamadın değil mi? Ben de ne dediğimi anlamadım.
Hadise. Allah. O yemek tamamdır. Bunu bir kere tatsınlar, bir daha yüzüne bakmazlar.
Ay yaşasın, sağ olasın Osman Kaptan.
Ben görev yerime dönüyorum uşaklar. Ne haliniz varsa görün. Ben.
Nasılsın Japonculum?
E, iyiyim.
Peki bebeğimiz nasıl? Uyudu mu yoksa?
E, yok, biraz önce tekmeledi.
He.
Uyandı galiba.
He. <laughs> Nasılsınız küçük bey, nasılsınız?
E, küçük bey mi?
Ee, yani belki de küçük hanım da diyebiliriz. Yani ne olduğunu bilmiyoruz ya, bilsek ona göre söyleriz.
E, evet, evet. Henüz bilmiyoruz.
Ee.
Trabzonspor bu sene çok güzel transferler yaptı.
Ne?
Anadolu Kaplanları diyorum. Bu sene kesin şampiyon diyorum.
E, Şenol Kaptan, sen kiminle konuşuyorsun?
Seninle konuşuyorum. Japon çekildi o.
E, benle mi konuşuyorsun?
Ee, seninle konuşuyorum tabii.
Ya Şenol Kaptan, ben bir Japonum. Bana ne Trabzonspor'un transferinden?
Niye öyle diyorsun? Sen de artık bizden sayılırsın. Bu konularda bilgi sahibi olman lazım. Futbol diyorum, futbol.
Biz akşama kadar böyle bir kadın nereden bulacağız ya Rabbim?
Şener Bey, bu gerçek ev sahibi kadını geri çağırıp akşam en başından korkutsak olmaz mı?
Olmaz. Kadın benden öyle bir tiskindi ki bir daha ömrü boyunca bu sokağa bile uğramaz.
Gerçekten çok renkli bir kişiliğiniz var Şener Bey. Ya bazen çok tiskinç bir insan olabiliyorsunuz.
Ya sus! Konuşma boş boş. Hemen bir şey bulmaya çalış. Zamanımız daralıyor.
Buldum!
Allah belanı vermesin. Bağırma demedim mi kulağımın dibinde?
Şener Bey, Şener Bey. Gözde'yi kadın kılığına sokabiliriz.
Ulan salak! Gözde zaten kadın.
Hayır o anlamda değil Şener Bey. Ev sahibi kadın kılığına sokabiliriz yani.
Ay ben kimsenin kılığına falan girmek istemiyorum ya. Lütfen beni pis oyunlarınıza alet etmeyin.
Aslında bu hiç de kötü fikir değil biliyor musun?
Evet Şener Bey, bence de hiç kötü bir fikir değil. Hangi fikirden bahsediyorsun Şener Bey?
Bir kadını bu ev sahibesi kadın kılığına sokmak fikrinden.
Evet Şener Bey, süper bir fikir. Yani kendim buldum diye söylemiyorum, şahane fikir yani.
Ama böyle bir kahraman nereden bulacağız bizim için kadın kılığına girecek de? He?
Evet, o kahraman nerede Şener Bey?
Aslında benim aklıma bir fikir geldi.
Bravo Şener Bey. Hemen söyleyin kim olduğunu, alayım getireyim buraya.
Getirmeye gerek yok. O burada, aramızda. Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.